Bu kanalı finansal özgürlük yolculuğumu sizlerle paylaşmak için açtım. Merhaba. Bu kanalı neden açtığımı merak ediyorsanız gelin size anlatayım. Hedefimiz portföyümüzü 5 yıl sonunda 1 milyon doların üzerine çıkarmak ve bu yolculuğu her hafta sizinle paylaşmak. İnternette genelde finansal özgürlüğe ulaşmış kişilerin finansal özgürlüğümü nasıl kazandım, artık finansal özgürüm, finansal özgürlük yolunda başımdan geçenler başlıklı videolar paylaştığına sıklıkla şahit olmuşsunuzdur. Bu hikayeler elbette ilham verici. Ama kabul edelim ki o zamanki şartlar değişti. Şimdiki koşullarda o tecrübeler bize tam olarak ışık tutamıyor. Peki ya şu an bu yolculuğun tam da içindeyken yatırımlarını şeffafça paylaşan birileri olsaydı? İşte tam da bu yüzden kendi hedef finansal özgürlük 5 yıllık serüven planımı sizinle paylaşmaya karar verdim. Başarırsak birlikte ne kadar yol kat ettiğimizi göreceğiz. Başarısız olursak da hangi hatalardan ders çıkarabileceğimizi hep birlikte tecrübe edeceğiz. Yolun henüz başındayız ve kalan yıllarda bizi nelerin beklediğini tüm şeffaflığıyla gözlemleyeceğiz. Ben şimdiden çok heyecanlıyım. Tamamen şeffaf bir finans günlüğü olacak. Bu kanalda diğerlerinden farklı olarak her şeyi olabildiğince açık bir şekilde sizinle paylaşacağım. Haftalık portföy güncellemeleri ve yeni hisse seçimleri. Karar değişiklikleri ve nedenleri. Aylık gelir gider ve birikim raporları. Ev, araba sahibi nasıl olunur gibi farklı hedeflere yönelik paylaşımlar. Belki bu videoyu şans eseri açtınız. Belki ev almak gibi sebeplerle para biriktiriyorsunuz. Ya da benim gibi finansal özgürlüğün peşindesiniz. Bütçeniz ne olursa olsun, hedefiniz ne olursa olsun, bu kanalda size pozitif etki edecek, hedeflerinize ulaşmanıza katkı sağlayacak birçok şey bulacaksınız. Çünkü hayatlarımız farklı olsa da, finansal yolculuklarımızda ortak birçok noktamız var. Benim geçtiğim yollar, tecrübelerim ve hatalarım size bir rehber olabilir. Burada sıkıcı finansal teknik analizler yerine gerçek bir hayatın finansal yolculuğunu tüm inişleri ve çıkışlarıyla samimi ve şeffaf bir şekilde bulacaksınız. Ben bu heyecanlı serüvene sizinle birlikte çıkmak için sabırsızlanıyorum. Siz de hazırsanız bu yola birlikte koyulalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Öncelikle 2025 Temmuz ayı itibariyle, yani ilk videomu paylaştığımda başlangıç sermayemden başlayalım. Temmuz 2025'te 60 bin dolarlık bir portföyle yola çıkıyorum. Her ay %5 kazanç hedefliyorum ve aylık birikimlerimi de yatırım portföyüme ekliyorum. Her ay portföyümü bileşik kazançlarla büyütmek ana hedefim. Bu yüzden piyasaların kötü olabileceği dönemleri de düşünerek elimde bir miktarda nakit tutacağım. Şimdi her şey yolunda giderse yıllık hedeflerim şu şekilde olacak. Birinci yıl sonunda 60 bin dolarla başlıyoruz. Bir yılda bu sermayeye ulaştım. İkinci yıl sonunda 140 bin dolar. Üçüncü yıl sonunda 320 bin dolar. Dördüncü yıl sonunda 650 bin dolar. Ve nihayet beşinci yıl sonunda hedefim 1 milyon doların üzerine çıkmak. Bu tabloyu her ay güncelleyeceğim. Hem hedefime yaklaşmak hem de sizi bu sürece ortak etmek için. Gerçek zamanlı finansal özgürlük yolculuğu başlıyor. Bir sonraki videoda neler bulacaksınız? Portföyümüzü hangi yatırım enstrümanlarından seçtik? Portföyde hangi hisseler var? Hisse dağılımları neler? Her hisse için ayrı ayrı değerlendirme ve bilgi aktarımı. Temmuz ayı beklentileri. Videoda görüşmek üzere.